Şimdi önce videoya geçmeden önce çok çok özür dilerim. Yani uyarayım sizi bir. Yani bu video küfür içeriyor yani.
Ben elinin ayarını.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz abone olan arkadaşlarımın isimleri böyle ekranda gözüküyor. Eğer sizin de isminizin ekranda gözükmesini istiyorsanız o zaman abone olup like atmayı unutmayın. Videoya devam edelim. Nasıl çekeceğini bayağı uzun bir sürece düşündüğüm bir videoyla karşınızdayım. Bugün bayağı üzgün bir ve şaşkın bir videoyla birlikteyim arkadaşlar. Sizinle birlikteyim. Dünkü videoyu izleyenler şu an bugün video hangi video geldiğini biliyorlar.
Çok net bir şekilde kurgu olduğunu açıklayan bir tane video var. Size o video yakında gelecek.
Arkadaşlar bugün benim yani daha doğrusu şöyle diyeyim. Şu an ekranda gördüğünüz isim bana bir tane video vermişti. Bu videoda Bora çocuklara aşırı ağır küfür ediyordu. Birisi şey yazmıştı hatta, o kadar da olamaz, abartmış olabilir misin gibi bir şey diyordu. O arkadaşa bugün her şeyi göstermek için üzülüyorum. Bora abi dedim. Adamı hani hep saygılı davrandım adamı, biliyorsunuz, hani hep yaptığı işi takdir ettim, hep onu yaptım, hep bunu yaptım. Ta ki bu videoyu izleyene kadar. Bu videoyu izledikten sonra sizin de fikriniz benimle aynı olacaktır yüksek ihtimalle. Arkadaşlar şimdi yani arkadaşlar yani aslında çok da ne diyeceğimi bilmiyorum şimdi arkadaşlar, çünkü hani şok oldum. Hala etkisindeyim videonun. Bora'nın şimdi büyük ihtimalle Bobby 1545'in hepimizin Türk olduğunu biliyorduk. İyice cıvıttı zaten son zamanlara doğru. Bobby'nin Türkçe konuştuğu videoları gördüm ya. Short videoları gördüm. Böyle bir şey olamaz. Ve arkadaşlar bak, yani küçücük çocuğa o kadar küfür etmek. Yani size bugün sadece bir tanesini dinleteceğim. O da çok ağır ama hani ne düzeyde olduğunu anlamanız gerekiyor. O yüzden bakın şimdi önce videoya geçmeden önce çok çok özür dilerim. Yani uyarayım sizi bir. Yani bu video küfür içeriyor yani. Bir tane sadece küfür içeriyor. Bir tane olsa bile hani küfür içeriyor. Onu size bir uyarayım. İsterseniz izleyemeyebilirsiniz.
O zaman yani bu arada sizle birlikte izleyeceğiz. Şu an bu ekranda gördüğünüz videoyu nasıl çektiğini gösteriyor bu arkadaş bize. Aynı arkadaşın nasıl tehdit ettiğini de yüklemiş kanala. Hepsini izleyeceğiz. Böyle part part yapmayacağım. Also es wird zu lang. Yani çok uzun olursa yaparım part part ama yoksa yapmayacağım. Şimdi bir geçelim o videoya. 3 dakika olmuş. Ben burayı ayarlamıştım. Şimdi ben de kulaklığı alayım bakalım.
Şimdi ben taş alıyorum. Yumruk taş olmuyor. Bunu yaptık sonra adam tek koluyla vurmaya başlar. Ben ise PDV'li tararım. Adam ölür, hep bize çıkar. Hobiye dönerim. Baksana izin. O büyülü itemleri tekrar aktif edelim bence şimdiden.
Şu Bora abinin kapattığı şeyleri mi? Onları aktif edeyim.
Hı hı.
Burada da Bora'nın sesi duyulmuyor ama.
Neyi bekliyoruz şu an?
Duydunuz mu? Bakın arkadaşlar, bu kim? Şuradaki masum oyuncuna bakın, bu Bobby. Bu Bobby. Az önce hatta Konsey Bobby'ydi. O videoyu izleyenler bilir, o zamanlar konseydeydi. İşte ben de oralarda bir yerlerde bırakmıştım. O da bir yıl önceydi çünkü. Bakın buradaki Bobby az önce konsey Bobby'ydi, normal Bobby'ye döndü.
Okey.
Sen niye ayarlayamadın hadi sabahtan beri? Ben onu merak ettim.
Yo, ayarladım. Ayarladım abi.
Raksana kim geçecek?
Ulan çocuklar o kadar saygılı ki bakın ne dedi gördünüz mü? Sen neyi ayarlayamadın Ali sabahtan beri dedi ki yok abi ayarladım abi ayarladım, hani
Bak sana ben bulabilirim tek.
Eser tamam Eser.
Abi ben bir anlatayım, beni bölmeyin ya.
Tamam abi, devam et.
Bilmiyoruz abi.
Ben sonra içeriye yumruğu yedim durdum ya.
Ha.
Diye olacak. Adama sonra saldırmaya başlayacaksın Ali, tamam mı?
Hı hı.
adama saldırmaya başlayacaksın dediği kişi Bobby büyük ihtimalle. Çünkü hani ona vurduktan sonra kim ona saldırıyordu o vuran adama, hani o siyah kim saldırıyordu? Bobby 15-45 saldırıyordu. Ben şu an videodaki karakterler üstüne konuşacağım. Buradaki isimlerden değil.
Adama saldıracaksın. Ben de PDV'si adamı tarayacağım. Bir böyle döneceğim. Diyeceğim ki Roxanne içeride, dikkatli ol. Dedikten sonra içeriye gireceğiz. Merdivenlerden yukarıya çıkacağız. Ondan sonra şimdi şöyle bir şey olması lazım. Bir dakika, şunları aktif ettik. Şu kılıç yok olacak. Ben buraya çıkacağım. Kılıcın gittiğini fark edeceğim. Bunların aktif olduğunu fark edeceğim. Tamam mı?
Hı hı.
Abi.
Sonra ben şu yazıları kaldırıyorum abi. Yukarıya çıkıyoruz.
Tamam.
Bak
Şu isim bir yerden tanıdık geliyor mu arkadaşlar? Atakan. Ben Türk Herobrine. <laughs> Bu arkadaş aslında en başından beri yardım ediyordu Bora'ya. Bunu tahmin etmesi çok zor değil ama ek olarak söylemek istedim yani. Atakan aslında en başından beri buradaydı. Yani Türk Herobrine olarak ekstra gelmedi. Atakan'ı sonradan Türk Herobrine yaptılar. Çünkü TRMC'yi bir şekilde tanıtmaları gerekiyordu artık. Bayağı olmuştu. Onlar da bu yolu tercih etti. Atakan'ı Türk Herobrine yaparak sanki eskiden dostuymuş gibi. Hikayeyi kuran arkadaş kimse aşırı iyi kurgulamış hikayeyi. Yani cidden bazı seri, hani bazı Türk serileri, Türk dizilerinden iyi yani. Mükemmel yapmışlar bunu.
olay direkt o siktir edin sen. Buraya yukarıya çıkıyoruz sonra tamam direkt ben yukarıya
Birinci küfürü duydunuz. Yani burayı normal sansürlemek istiyorum ama hani şey, normal size göstermek istediğim küfür bu değil de bunu ben de duymamıştım. Ama şimdi size ana küfürü gelene kadar hepsini sansürleyeceğim ettiği küfürleri. Sonradan yani
çıktıktan sonra Bobby ile buraya bakıyoruz. Falan diyoruz nereye geldik falan. Sonra bir anda Raksan ben buradayken masanın üzerinde yani yerdeyken Bobby ile ben Raksan şunun içinden çat diye çıkıyor. Bir tane silah var ya tık tık diye bize sıkıyor sonra.
Mega Gun.
Aynen aynen. Aynen.
O video bitiyor abi çat diye.
Raksa'nın eski silahı mı yoksa farklı bir silah mı?
Konseyde işte bayıltılan silah var ya oğlum.
Ya bayıltma silah, bağlama silah, var boş soru sorma ya.
He.
Atın abi.
Bakın boş soru sorma diyor çocuğa, yazık. Yazık harbiden.
Mesela bana.
Top atıyor. Top atıyor. Adı neydi
Bir de bu mesela burada oynayan arkadaşın bilgisayar kötü galiba. Aşırı kasıyor bilgisayarı. Niye söylemiyor anlamadım yani. Diyebilir sonuçta benim bilgisayarım kasıyor kusura bakma abi falan. Ona abi denmez de işte. Dese en azından anlar herhalde Bora yani. Ayıp. Çocuğun hayvan gibi kasıyor bilgisayarı, sonra artistlik yapıyor çocuğa.
onun? Ne diyeceğim Eser?
Önündeyim sana at yere.
Hadi Ali geç arkama şuraya geç çocuk. Ali çocuk.
Abi silah
Gördünüz bu arada hani Boralo'nun kendisi, hani BoraLo karakterinin kendisi şu an buradaki karakter.
bulamadım da. Neyse.
Ya uzattıkça uzatıyorum be Ali ya. Neyini bulamadın?
Ben deneyeyim.
Duyuyor musunuz? Hayvan gibi basıyor klavyeye. Sinirlenmeye başlıyor yani BoraLo burada. Bora.
Bu mu? Ha bu. Al Eser.
Ve indirdikleri modları da gördünüz şu an. Hani hayvan gibi resmen 12 tane sayfa çevirdi. Kaç mod indirdiyse artık. Ve her sayfada da 5 yukarıda 5 aşağıda düşünün.
Tamam at eyvallah.
Geç şuraya Verox, şuraya geç. Sana söyle sabahtan beri osuruk.
Ali nereye attın kanka?
Verox'a mı attım ben onu?
Evet bana
Hadi hadi geç.
Verox'a geldi.
geldi.
Eser al.
Verox'a at.
Haydi arkadaşlar, haydi ya.
Tamam aldım.
Başlıyorum hadi.
Bakın burada bağırıyor.
Tamamdır abi.
Okey.
Vurayım mı Bora abiye?
Bir kopyalamayı
Tamam.
Hadi hadi. Ananın amcıyı Ali seni.
şey yapmışım ben bunu. Abi bir sürü komut deyince kopyalanan
Kapa çeneni Ali, sesimi senin yüzünden kısamam. Amanı siktimin hala hata mata yapma. Amanı sikerim senin Ali. Bağırıyorum bağırıyorum hata yapıyorsun Ali.
Tamam.
Velhasıl kelam buradan sonralarını sansürlü duyacaksınız. Sansürlediğim yerlerdeki küfürler bundan kat ve kat daha abartı. Ama dinletemem arkadaşlar size bunu. Yani karakterime yakışmaz. Bir tanesini dinlettim, ona ne düzeyde olduğunu anlayın diye.
Tamam.
Zekalı ya.
Başladın mı Bora abi?
Verox'tan evet doğru yere uçuruyor
Bu arada hakaret sayılmıyor. Hakaretleri dinleteceğim size, sadece küfürleri, yani şimdi demeyin hani gerizekalı dedi niye burayı şey yapmadın demeyin. Hakaretleri sansürlemeyeceğim yani.
bu arada.
Vurdum.
Ha.
Senin ben elinin ayarını bir tane mouse'a tıkla hemen özürlü Verox seni. Geri zekalı seni. Geri zekalı. Geri zekalı. Mal. Ali şurayı yap. Yap şurayı.
Abi.
Ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar, devam dinleyelim ya. Masaya vurdu ya. Onu söylemek için durdurdum videoyu, yoksa devam edelim yani.
Şurada son saniyedeyiz. Yapmayın. Hata yapmayın. Son saniye ya. Son saniye yapma. Özür yapma. Ya Ali sen ne yapıyorsun?
SS'i var abi, onun aynısını yapacağım. Şimdi aynen buldum.
Geri zekalı. Verox kalk buraya gel. Yap gel buraya yardım et. Geri zekalı bakıyor bir de oradan. Geri zekalı.
Çocuğa küfür ediyor. Çocuk daha neye uğradığını şaşırıyor. Yani donuyor yani bunlar nasıl küfürler hani diye şaşırıyor. Şaşırmasına izin bile vermiyor. Direkt devam küfür ediyor.
Gel.
Ya.
Ha, şurası eksik. Orayı da yapayım hemen. Ha.
Bir daha tap bakalım ana.
Başladım mı buraya?
Başladı.
Vurdum. Bobby.
Bakın bu sahneyi hatırlıyorsunuz değil mi? Bakın aynı sahne. Tıpatıp aynısı.
Emir oldu, Burak sandı. Aa! Şerefsiz sen.
Geleceğim.
Bence gel. Diyorum Bora abiye doğru.
Bana bak, bana bak.
Bakıyorum bakıyorum.
Dostlarım geliyor. Geliyor. Dostlarım geliyor. Gel gel gel. Gel. Şerefsiz gel, sen kime saldırıyorsun? Gel.
Saldırıyorum sana yumruğumla. Aha, öldü.
Öldüm.
Öldü.
Eser.
Dostlarım Stone Converter'la vurdu. Bobby Stone Converter'la vurdu. Öldüm. Bobby öldü. Öldü. Dostlarım öldü. Helal lan sana Bobby.
Left.
Son anda verdim vallahi left'e. Bilgisayar çok kastı demin.
Bakın burada kendi de söylüyor diyor yani sonra left attım diye. Demek ki bu ölünce banlanma olayı da yalan. Zaten bunu biliyordunuz büyük ihtimalle ama yine söyleyeyim dedim. Bakın bu ölünce banlanma olayı yalan komple. Sonra left attım dedi. Bir de bilgisayarın kastında dile getiriyor çocuk.
Bak yukarı geldiğinizde söyleyin. Çat diye çıkacağım.
Geliyor.
Bakın çat diye çıkacağım dediği kişi büyük ihtimalle Raksan oynuyor. Çünkü Raksan pat diye çıkıyordu.
Sen. Aa!
İlk önce o şeylere bakacaksınız. En yukarı benim o dolabın olduğu yere geldiğinizde söyleyin.
Doğru abiyle Babi'ye ateş ediyormuş. Ama o direkt sağ tıkladım mı ateş etmiyor.
Bir şey var, garip bir şey var o silahın ya.
Nasıl ateş ediyor?
Hayır, şöyle tıklıyorsun, bir 5 saniye 6 saniye sonra ateş ediyor. Bir dolması gerekiyor mermisi.
Basılı tutunca tarıyor galiba, bir garip bir şey.
Bir denersin Eser.
Biz üçüncüye geldik şimdi.
Şu an Bora abi yerde.
Başlıyoruz ya.
Bobby de yerde.
O dolapta mısın? Dolabın oraya yerde misiniz?
Tam şu an evet oradalar. Vur vur.
Lan,
Ters tıklayacaksın.
Ya
lan.
Bu nasıl ateş ediyor?
gerçekten özürlü ordususunuz ya. Vallahi billahi özürlü ordusu ya. Yok abi, yemin ederim özürlü ordusuyla video çekmeye çalışıyorum. Normal değil ya.
Demek ki çekimleri yaparken bir kere ölmüş. Hani mesela bak burada ölmüş ama o ban yemedi, neden?
Vallahi özürlü ordusu ya.
Bakın gördünüz mü? Orada bakın, bir dakika bir dakika durun. Oraya geri sarın izleyin. Bir tane BoraLo vardı. Şu an bir de kendisi de geldi. Ne oluyor?
Var bende morf.
Tamam, kırıyorum.
Şu en sevmediğim şeyi yapıyorsunuz ya bana her seferinde. Son saniyede 100 hep.
Başlayınca söyleyeyim.
Aptal Eser. Çıkacaksın, sağa tıklayacaksın. Geri zekalı Eser.
Ama sağ da çat diye vurmuyor da onu çözemedim mekaniği.
O silahın bir şey var abi, biraz bekletmesi gerekiyor.
Bir kere vursam bitecek zaten Eser. Bir kere çık vur bu kadar. Siyah ekran girecek. İkimizi vurmana gerek yok.
Tamam. Okey.
Çık vur.
Öyle başlayınca
Ne dedi orada? Bakın siyah ekran girecek dedi. Gerçekten de öyle oldu yani. Yani Raksan onu vurduğu an böyle bir şey kapanıyordu. Siyah ekran giriyordu yani.
söyleyin çıkacağım direkt.
Baş.
Başa doğru abi.
Başladı bu arada.
Yok abi.
Abi
Ben geçeyim mi?
vuruyorum ya sana.
Ama o silahın bir şeyi var, biraz bekletmesi gerekiyor.
Abi onu Eser ayarlayacak o zaman. Yani direktman kapıyı açmadan sağa tıklasın o zaman. Ne diyeyim? Onu Eser ayarlayacak.
Çıkacağım direkt. Tamam abi ayarladım. Tekrar gel başlama.
Bırak kır şunu Ali.
Eser.
Demek ki Ali'ymiş arkadaşlar. BoraLo Ali. Çünkü orada oradaki hani Bobby Babut'la ilgileniyordu ya. Orada bırak şunu Ali dediğine göre Ali diye biri oynuyor yani. Bobby.
Eser çift basarak tıkla. Çift basarak tıkla.
Ya Eser ne yapıyorsun? Geri zekalı ne yapıyorsun?
Ben şu an
Oğlum taramasana
Çift basarak tıklayınca olur Eser.
Silahın ucu gözüküyor.
silahlı biri tarıyor arkadan.
etmiyorum.
Öyle ben taradım abi. Silah.
Kapa çeneni. Oğlum şu videoyu bitirelim artık. Bak bitirelim artık şu videoyu. Bitirelim artık şu videoyu.
Başladı mı?
Başladı başladı.
Ben çekmiyorum.
Sonra da işte buradan sonrası yok. Buradan sonra sadece sessizlik hakim. Bu arada benim ben de belirli bir yerde başlattım ya, orada öncesinde de sessizdi. Şimdi diğer videoyu izleyelim. Bu bir dakikalık videoyu. Bir dakika, hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu ikinci videoya devam edelim. Burada da çocuk tehdit ediyor babasını, babasından dinleyelim.
Çukumuku abi bir yan hesap.
Çubuk.
Ha, yan hesap mı?
BoraLo'nun sesini duyuyoruz. Burada biraz ilerletmem gerekiyor.
Hayırlı olsun, hele hazırlıyorsun. Bir ay sonra falan o parayı senden alacağım. Tazminat davası hakaretten.
Ulan hakaretten tazminat davası açacakmış. Geri zekalı.
Yani paran yoksa da artık bilmiyorum. Nasıl ödersin? Baban hapse mi girer artık bilemiyorum.
Ben hayatımda bu kadar acımasız birini görmedim. İnanılmaz. Baban hapse mi girer diyor ya küçük çocuğa.
Buradan bunu da söyleyeyim sana. İyi oltaya geldiniz. Şimdi gidip babana az önce baban
İyi oltaya geldiniz ne demek arkadaşlar? Bakın gidin istediğiniz kişiye sorun, iyi oltaya geldiniz demek. Ne demek? Sizi kazıkladım demek. Sizi dolandırdım demek. Yani bu çocuğu burada dolandırmış büyük ihtimalle.
çağırmıştı galiba <laughs> seni, öyle bir şey yazmışsın. Babana git bir daha söyle, baba de böyle böyle ben bir şey yaptım. Birisinin anasına sövdüm. O da benim başıma dert açacak. Parayı kredi falan çekmemiz lazımdı. Tamam mı koçum? Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Atın bunu da.
Cım. Tamamdır.
Bye.
Bakın burada atıldı. Şimdi bu adam küfür edince oluyor da annelere, babalara, her şeylere. O ona küfür edince olmuyor yani. Enteresan bir arkadaş. Yani herhalde hepimiz hemfikirizdir bu konuda. Bunu en son Bora'dan beklerdik. Arkadaşlar bakın. Şimdi ben kendime yediremiyorum bunu. Şimdi biraz içim acıdı bu arkadaşlar. Bir de bir süredir ekip arıyorum biliyorsunuz. Arkadaşlar bakın bu ekip için aranan kriterleri söylemedim. Şimdi ekip için ekip, mesela ekipte biz mesela 6 kişi olursak, şimdilik 6 kişi mesela diyorum. Mesela birimiz lider olacak. Bu ben oluyorum bu şeyde. Birimiz mesela editör olacak. Birimiz hani benim sağ kolum olacak. Birisi Discord'da moderatör olacak. Birisi TikTok'ta moderatör olacak. Birisi YouTube'da moderatör olacak. Hani böyle vermem gerekiyor. Ama arkadaşlar bakın sizin mesela katılmak isteyenlerin benim ekibime şimdi en önemli bulundurması gereken özellik güvenebilmem. Yani size güvenmek istiyorum ben.
Güven zaten en önemli şey. Sonrasında editle arası çok iyi olan birisi olması gerekiyor ve mizah anlayışı olması gerekiyor. Videoların komik olması için ve hangi videoya hangi tür mizah ekleyeceğini de bilmesi gerekiyor. Mesela ne tür, bir de müzik seçimi iyi olması gerekiyor. Fon müzik seçimi iyi olması gerekiyor. Bunların hepsinin iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Bu arkadaşların veya editörün en editörün mükemmel olması gerekiyor bu özellikleri arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yani bir şekilde bunu yaymamız gerekiyor bu adamın yaptığı bu işte adamın 3 milyon takipçisi var, az değil. İnanılmaz yani. Acaba hala böyle midir diye düşünüyorum ama umarım değildir. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Ve bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Çünkü ekibime katılmak isteyenler bana abone olursa sevinirim. Bir de ya Discord ya Insta'ya gelmeleri gerekiyor. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.